MinikDünyaTV'ye hoş geldiniz. Eğlenmeye, öğrenmeye ve hayal kurmaya hazır mısınız? Hadi başlayalım. Merhaba çocuklar, ben Dinozor Dodo. Bugün sizinle birlikte renkleri ve şekilleri öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Ben kırmızı dinozorum. Bugün size kırmızı rengi öğreteceğim. Bakın, kalp de kırmızı. Ben kalpleri çok severim. Siz de kırmızıyı sever misiniz? Ben mavi dinozorum. Bugün üçgeni öğreneceğiz. Bakın, topum üçgen gibi. Hop hop zıplatıyorum. Siz de üçgeni bulabilir misiniz? Ben sarı dinozorum. Ben parıldamayı çok severim. Bakın, güneş de sarı ve yuvarlak. Güneş gibi sıcacık sarı. Sizce başka neler sarıdır? Ben yeşil dinozorum. Doğayı çok severim. Bakın, bu kare blok yeşil renkli. Kare şekli çok düzenli değil mi? Sizce başka neler kare olabilir? Aferin çocuklar. Şimdi küçük bir soru zamanı. Kalp ne renkti? Güneş hangi şekildi? Harikasınız. Renkleri ve şekilleri öğrendiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Bugünlük bu kadar minikler. MinikDünyaTV'de yakında yeni maceralar var. Görüşmek üzere. Bay bay.